Herkese selamlar. Yükselen burcu ve güneş burcu Koç olan sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bu videoda on dört yirmi Ekim haftasını birlikte değerlendireceğiz. Bu hafta Güneş'in önemli açıları var. Bunlardan paylaşacağım. Anlamları neler olacak? Nasıl etkiler getirecek? Bunlardan bahsedeceğim. Plüton artık retrosunu bitirecek ve ileri harekete geçecek. Yine Koç burcunda bir yirmi dört derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Venüs de artık Yay burcuna geçiş yapacak. Tüm bunların etkileri burcunuza ve sizlere nasıl olacak? Bunlardan bahsedeceğiz. Hiç vakit kaybetmeden hemen haftanın etkilerine geçmek istiyorum. Evet, on dört Ekim Pazartesi günü Güneş'in hem Şiron ile hem de Jüpiter, Mars ve Satürn ile önemli açıları var. Burada Güneş gücümüzü, enerjimizi, ışığımızı, otoritemizi ifade ediyor. Demek ki sizin de yedinci evinizde olması sebebiyle yedinci ev konularında bu tür bir etkileşim olacak. Yani evlilik ile ilgili konular, belki, e, bekar iseniz evlilikle ilgili konular tetiklenecek. Bununla ilgili bir enerji, bununla ilgili bir farkındalık oluşacak ya da ortam veya imkanlar doğacak. Eğer evliyseniz de e, evlilik içerisindeki sorumluluklar veya anlaşmazlıklar varsa, pürüzler, problemler, e, varsa veya uyum içerisindeyseniz, e, belki evin içerisindeki çocuklarla ilgili veya diğer ebeveynler veya akrabalarla ilgili konularda da ortak fikirde olmak ve farkımızı, gücümüzü ortaya koyacağımız etkiler yaşanacak demektir. Burada sadece gönül bağı anlamında değil, ticari ortaklık yaptığımız ya da ticarette birlikte olduğumuz kişileri de ifade eder. Bu çalıştığımız ortamdaki ekip arkadaşlarımızı bile anlatabilir. Buradaki uyumda gücümüzü ve farkındalığımızı ortaya koyacağımız, enerjimizi ortaya koyacağımız demek ki hafta başında etkiler olacak. on beş Ekim Salı günü Plüton artık retrosunu bitirecek ve ileri harekete geçecek. Oğlak Burcu'ndan hemen yirmi dokuz dereceden aslında Kova'ya doğru ilerlemesiyle birlikte yepyeni bir on sekiz yıllık döngüyü başlatacak. Yani sizin on birinci evinize yavaş yavaş ilerliyor olacak. Şimdiden hatırlatmak istiyorum ki on birinci evinizde Plüton olmasıyla birlikte ki henüz geçmeyecek, oraya doğru hareket etmesiyle bu enerji etki başlamış olacak. Yani artık bu tarihten itibaren etkisini hissedersiniz. on birinci ev dediğimiz konular kariyer gelirleri, iş hayatından kazandığınız paralar, arkadaşlıklar, dostluklar, sosyal çevreniz, dernekler, kulüpler, üyelikler, e, hayat görüşünüz, hayat planlarınızla ilgili konularda Plüton olacak. Plüton değişim dönüşümleri gösterir. Hayattaki bazı noktalarda sorunlu alanların bitmesi ve yerine yepyeni sağlam e, durumların oluşması. Belki arkadaşlıklarda sorunlu arkadaşlıklar veya gruplar içerisinden ayrılmak durumunda kalacaksınız ve yepyeni, size daha hayırlı olacak yeni bir grubun içerisine dahil olacaksınız. Belki taşındığınız eski arkadaşlarınızı kaybettiniz diye üzüleceksiniz ama yeni tanıştığınız, yeni taşındığınız yerdeki arkadaşlıklarınız belki daha hayırlı olacak sizin için. Plüton burada eskimiş, bozulmuş, sorunlu veya artık bırakılması gereken konuları bize daha çok anlatır. Yani bir yenilenmeyi, yeni bir döngüyü anlatır. İşte burada yeni bir çevreye girdiğimizi veya kariyer gelirleriyle ilgili belki bir işimizi bırakmak, yeni bir iş yeri açmak, yeni bir iş yerine geçmek gibi etkiler de getirebileceğini gösteriyor. on yedi Ekim Perşembe günü ise Koç burcunun yirmi dört derecesinde, yani kendi burcunuzda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay birinci evinizde ve kendi evinizde olması sebebiyle size ait tüm konularda etki gösterecektir. Dolunaylar bazı şeyleri daha iyi görmek, daha iyi algılamak, daha net olmak, karar vermek, bazı bitişler, bazı başlangıçlar ya da yeni adımlar için bazı konularda net olmayı ifade eder. İşte kendiniz ile ilgili, yaşamınız ile ilgili, belki sağlığınız, belki aşk hayatınız veya evliliğiniz veya akraba ilişkileriniz, artık sizi ilgilendiren hangi konu varsa bunlarla ilgili bir konuda karar vermek durumunda kalabilirsiniz. Burada daha net olmak, net görmek, bazı olayları derinlemesine anlamak bir durumları da gerçekleşecektir. Yine Perşembe günü Venüs de Yay burcuna geçecek ve yerleşecek. Yani artık sizin, siz sevgili koçların dokuzuncu ev alanlarında olacak. Venüs iyicil, benefik bir gezegendir. İyimserliği, huzuru, keyfi, kazancı anlatır. Güzelleştiren etki verir. Burada dokuzuncu ev konularında tabii ki bir iyileştirici etki bekliyoruz. Yani yurt dışı konuları, akademik kariyer eğitimleri, burada yarım bıraktıysanız tekrar imkan çıkabilir veya herhangi bir bu kariyerde bir sıkıntı yaşandıysa, problem yaşandıysa bunlarda belki düzelme etkileri olacaktır. Yurt dışı bağlantılı belki bir yerden teklif gelecek iş bağlantısı için veya yurt dışına gitme imkanı doğabilir. Yabancı dil eğitimi alma durumları olabilir. Şehir değiştirme veya tayin ile ilgili durumlar söz konusu olabilir. Yine eşin akrabalarını ilgilendirir dokuzuncu ev. Burada eşinizin akrabaları, eğer evliyseniz eşinizin veya partnerinizin akrabaları veya çevresindeki kişilerle ilgili sorunlar yaşıyorsanız Burada demek ki daha iyileştirici, daha onarıcı etkiler getirecektir. Yani daha bu konularda keyfinizi artıracak durumlar yaşanması söz konusu olacak. Yine dokuzuncu ev imzalar, evrak konuları, e, resmiyet durumlarıdır. Burada tıkanmış, problem olan evraksal konularda iyileştirici, daha onarıcı, daha hızlı ilerleyen güzel etkiler de getirebilir. Hafta sonuna geldiğimizde ise Ay artık İkizler Burcu'nda olacak ve daha meraklı, daha girişken, iletişime daha açık olacağız. Açık sözlülük etkisi daha fazla olacak. Yani dilimizin ucundakini aniden söylediğimiz etkiler oluşacak. Tabii bu bizim için olduğu kadar karşı taraf için de aynı etkiyi olacağı için dikkatli olmalıyız. Bir anda söyledi diye kırılmamalıyız. Konuyu büyütmememiz ve lafların üzerinde çok fazla durmamamız gerekiyor. Hemen hafta sonu olduğu için de keyifle ve huzurla geçirmeye daha çok gayret göstermeliyiz. Evet sevgili arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz de bana ekrandaki telefondan kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Yeni hafta yeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Herkese selamlar. Yükselen burcu ve güneş burcu boğa olan kıymetli arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bu videoda on dört yirmi Ekim haftasını anlatmaya çalışacağım. Evet, bu hafta önemli etkiler var. Güneşin önemli açıları olacak. Plüton ileri hareket edecek, retrosunu bitirecek ve Koç burcuna, burcunda yirmi dört derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Yine bu hafta içerisinde Venüs de artık Yay burcuna geçiş yapacak. Tüm bu transitlerle birlikte gezegen etkileriyle burcunuz nasıl etkiler alacak, sizler neler yaşayabilirsiniz? Bunlardan tek tek bahsetmeye çalışacağım. Evet, hiç vakit kaybetmeden bu haftanın etkilerine geçmek istiyorum. Evet, on dört Ekim Pazartesi günü Güneş'in Şiron ile Jüpiter, Mars ve Satürn ile önemli açıları var. Güneş gücümüzü, enerjimizi, ışığımızı, otoritemizi anlatır. Burada altıncı evinizde olmasıyla birlikte hem iş hayatınızda, iş ortamınızda ekip arkadaşlarınız, üstleriniz, aslarınız, yöneticileriniz veya siz yöneticiyseniz çalışan elemanlarınız ile ilgili tüm konularda, sağlığınız ile ilgili konularda ve gündelik yaşamınız ile ilgili konularda gücü, otoriteyi ele alacağınız, farkındalığınızı, farkınızı, gücünüzü ortaya koyacağınız demek ki hafta başında etkiler yaşanacak.
on beş Ekim Salı gününe geldiğimizde ise Plüton artık retrosunu bitirecek ve ileri harekete geçecek. Oğlak Burcu'ndan Kova Burcu'na doğru ilerleyecek, zaten yirmi dokuz derecede. Ama tabii ki bu bir süreç alacak. Ama artık Kova'nın etkilerini de yavaş yavaş hissettirecek. Yani onuncu evinizde yavaş yavaş Plüton geçmeye başlayacak ileri hareketiyle. Artık etkisi altına, e, gireceksiniz ve bu etki başlayacak. Yani onuncu ev dediğimiz kariyer ile ilgili konular, iş hayatı ile ilgili konular. Burada Plüton büyük dönüşümleri, büyük farkındalıkları, eğer sorunluysa bazı konuların bitirilmesini, bizim için en iyi ortamın sağlanmasını, e, sağlayacaktır. Plüton aslında büyük hayatımızdaki değişim ve dönüşümleri, yani döngüleri gösterir ve on sekiz yıllık bir süreç içerisinde bir burçta ilerler. Demek ki yeni bir on sekiz yıla başlıyoruz ve konumuz onuncu ev olacak. Yani kariyer hayatında yükselme, yeni bir işe girme, var olan işten belki sorunluysa, bize yaramıyorsa, artık problemli bir yerse belki de ayrılmak, yeni bir iş kurmak. Yani iş, kariyer hayatıyla ilgili büyük bir dönüşüm etkileri başlayacak demektir. Belki bambaşka bir sektörde yaşamımıza devam edeceğiz. Böyle bir etki başlayacak. Yani daha önce çalıştığımız sektör değil, artık işimizi değiştirdiğimiz bir durumda söz konusu olabilir. Ya da işveren değil de işçi olarak çalışıyorsak belki imkanlar dahilinde yükselme etkileri de olabilir. Ee, evet, bu tür etkiler varken onuncu ev bir de toplum önündeki saygınlığımızı ifade eder. Toplum önündeki duruşumuzu, liderliğimizi, yöneticiliğimizi, yönetmeyi, kendi fikirlerimizi kabul etmeyi, babayı, babalığı ifade eder. Burada daha çok otoriteyi ifade eder. Demek ki hükümet, devletten olabileceğimiz, e, destekler, belki kredi çekeceğiz, belki e, sigortalarla ilgili sorun yaşıyoruz veya iş hayatımızda, iş yerimizle ilgili tıkanıklıklar yaşıyoruz. Demek ki burada bir değişim, bir dönüşüm var, bir, e, onarım var burada. Bu konularda da aktif etkiler almaya başlayacağız. Eğer evliysek belki, e, erkek bireysek baba olacağız veya kendi babamız ile ilgili konularda da değişim ve dönüşüm süreçleri, e, başlayacak. Eğer küslükler varsa belki barışma imkanı olacak. onuncu ev sadece babayı ifade etmiyor. Burada ebeveynleri, anneyi de ifade ediyor. Anne olmayı da ifade edebilir. Buradaki o büyük etkiyle birlikte, e, belki anne olmak, böyle bir güzel haberi almak veya kendi annemizle ilgili gündemler veya anneliğimiz ile ilgili, çocuklarımız ile ilgili konularda da yaşamımızda yepyeni bir döngünün açıldığını da söyleyebiliriz bu tarihten itibaren. on yedi Ekim'e geldiğimizde Perşembe günü ise Koç burcunun yirmi dört derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Yani on ikinci evimizde. Artık Hizmet ettiklerimiz, sırtımızda taşıdıklarımız, yorulduklarımız, içimize attığımız korkularımız, endişelerimiz, bağımlılıklarımızdan artık kurtulduğumuz etkiler başlayacak. Çünkü dolunaylar bazı şeyleri artık daha aydınlık, daha net görmemizi sağlayacak. Belki de bitirmemiz gerekecek. Yani geçmiş hayat, geçmiş konular, geçmiş korkular, geçmiş bağımlılıkları kenara atıp yepyeni bir sayfa açmak, rakiplerle veya arkamızdan iş çevirenlerle artık uğraşmayacağımız ya da daha net görüp ona göre ayağımızı, e, adımlarımızı atacağımız, ona göre kendimizi ayarlayacağımız durumları daha çok net yaşayacağız demektir. Burada sizin haritanıza göre onuncu ev aynı zamanda popülerliği, tanınmayı, ünü, şanı da ifade eder. Demek ki bu tür bir etki de olacak. Belki daha popüler olacağız, belki daha çok tanınır olacağız, daha ön planda, sahnede gibi etkiler yaşanacak demektir. Yine on yedi Ekim Perşembe günü Venüs de Yay burcuna geçiş yapacak. Yani sekizinci evinize geçiş yapacak. Venüs iyicil, benefik etkilerdedir. Kazancı, keyfi, iyimserliği, huzuru e, ve anlatır ve keyfi verir. Yani güzelleştiren etkiler verir. sekizinci evde zaten buna aç bir evdir. Yani sekizinci ev krizlerin yaşandığı, zorlukların yaşandığı bir evdir ve buraya girmesiyle birlikte burada bir iyileştirici etki gösterir. sekizinci ev ortak para konuları. Yani haneye giren, kazanılan ortak para kazançlarla ilgili konular. Miras konuları, ailenin konusu, işte ailenin belki anneden gelen para, babadan gelen para, işte buradaki gerginlikler, huzursuzluklar, belki banka, kredilerle ilgili konular, sigorta, ödemeler. Yani sekizinci ev biraz daha finansal konuları ve para çıkışını da daha çok anlatır. Aynı zamanda cerrahi konuları da anlatabilir. İşte buralarda tıkanıklık yaşayan bireyler varsa Venüs daha iyileştirici, güzelleştirici, olumlu etkiler getirecektir. Hafta sonu ise Ay artık İkizler Burcu'nda olacak. Daha meraklı, daha girişken, iletişime daha açık olacağız. Açık sözlülük verecek. Ee, burada biraz daha dilimizin ucundakilerini aniden söylediğimiz etkiler de getirebilir. Hem bizim için hem karşımızdakiler için. O yüzden konuyu büyütmemek, çok fazla lafın üzerinde durmamak daha doğru olacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Ve danışmanlık almak, doğum haritanızı öğrenmek, detaylarını öğrenmek isterseniz bana ekrandaki telefondan kolaylıkla ulaşıp bilgi alabilirsiniz. Yeni hafta yeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.